Bugün sizlerle bebeklerimize çok güzel bir tarhana çorbası yapacağız. Gerçekten çok kolay bir tarif. Tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Malzemelerime gelelim. 2 yemek kaşığı dolusu tarhanam, toz tarhanam, 1 su bardağı soğuk su olacak. Ben bir çimdik nane ekliyorum, az bir şey. Eğer bebeğiniz gazlı bir bebekse kimyon da ekleyebilirsiniz. Yarım çay kaşığı kadar. Evet, şimdi toz tarhanamı küçük tencereme boşalttım. Üzerine 1 su bardağı soğuk suyumu ekliyorum. Bakın, kesinlikle soğuk su olması önemli. Çünkü sıcak su eklerseniz ya da ılık su eklerseniz tarhananız topak topak olur. Bu şekilde 5 dakika suda kalmasını bekleyeceğim. Böyle karıştırıyorum. Ocağımın altını açtım. Kısık ateşte tarhanamı karıştırıyorum. Bakın, tarhana çorbası yaparken şuna çok dikkat etmeniz gerekir. Tarhana çorbasını eğer ocakta unutursanız topaklanma olacaktır. O yüzden lezzeti hem kaybolacak hem de istediğiniz kıvamda olmayacaktır. O yüzden ara ara karıştırın. Yani puding yaparmış gibi düşünün. Puding yaparken de aynı şekilde oluyor. Topaklanma olmaması için ara ara karıştırmam gerekecek. Hafif kaynamaya başladı. Şimdi biraz nane ekliyorum. Dediğim gibi siz kimyon da ekleyebilirsiniz. Ben kimyon eklemeyeceğim bu tarife. Bu şekilde karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sürekli karıştırıyorum tarhanamı. Zaten artık pişmeye başladı. Kıvamı çok sulu olursa eğer bebeklerinizin içmesi çok kolay olmayacaktır ve hoşlarına gideceğini zannetmiyorum. Biraz böyle mama kıvamında olması gerekiyor. Muhallebi kıvamında olması gerekiyor. O yüzden ölçülere dikkat edin yaparken. Eğer tarhananız çok toz tarhana değilse, benim bu seferki tarhanam çok fazla toz değil. O yüzden blenderdan da geçirebilirsiniz. Benim bebeğim rahatsız olmuyor. Bu şekilde de çok seviyor. Dileyen sarımsak rendesi de atabilir içerisine pişerken.
Bakın gördüğünüz gibi altını biraz açıyorum artık. Çünkü topaklanma olamaz artık. Gördüğünüz gibi. Tarhana çorbamız hazır. Şimdi servis yapalım. Evet, bakın bu şekilde rondodan geçirebilirsiniz. Size göstermek için şu anda çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın çorbam çok güzel servise hazır artık. Evet, deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın.